Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürünün incelemesini ve tanıtımını yapacağız. Kutusunu açacağız. Bize bu ürünü tedarik eden w w w nokta telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Ee, ürünümüz Xiaomi'nin e, lazer metresi arkadaşlar. Oldukça şık, basit, kullanışı kolay, e, küçük, hafif, e, ince, tasarım şık bir ürünü. Bütün e, mimarların, e, pimapencilerin, yani e, metreyle ölçüm yapan herkesin mutlaka alıp kullanması gereken bir ürün arkadaşlar. E, çapı hesaplayabilen, metreküp cinsinden hesap yapabilen, inç hesabı çıkarabilen, e, iç açıları ölçebilen, e, yani ölçü konusunda her şeyi yapabilen bir ürün arkadaşlar. Gerçekten yine e, Xiaomi e, gerekeni yapmış arkadaşlar. Şimdi kutuyu açacağız. Nasıl bir ürün bizi bekliyor? Bakacağız. Arkadaşlar bunun içerisinde iki yüz miliamper bir batarya mevcut. iki yüz amper e, bataryayla micro U S B ile şarj oluyor. E, yaklaşık üç bin üç bin beş yüz ölçüm yapabiliyor. sıfır iki milimle e, kırk metreye kadar e, ölçüm yapabiliyor arkadaşlar. E, bütün ölçüm değerlerini e, küp cinsinden, metre cinsinden, santim bütün değerlere çevirebiliyor arkadaşlar. E, şöyle bir kutuyu açalım. Nasıl bir ürünle karşılaşacağız bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu ürün bir de e, Red Dot Award'da iki bin on dokuz Design Şampiyon olmuş arkadaşlar bu ürün. Onu da belirteyim. Evet. Ürün içerisinde bir adet kitapçık çıkıyor. Çince ve İngilizce olmak üzere. Bu taraf Çince. İki taraf da Çince arkadaşlar. Üründe fonksiyon özelliği çok. Ee, tabi üründe bakacağız birazdan. Çok öyle butonlar yok arkadaşlar. Şöyle bir ip var, askı ip. Bileklik için. Şöyle bir kart çıkıyor. <clears throat> Şöyle bir kırk santim veya otuz santim uzunluğunda bir mikro data kablosu, şarj kablosu çıkıyor. Ve ürünümüzün kendisi.
Oldukça hafif, küçük bir ürün arkadaşlar. Şöyle bakalım kaç gram arkadaşlar. yirmi dokuz gram ağırlığında bir ürün arkadaşlar. Alüminyum metal bir gövdeye sahip. Şurada iki tane ölçüm yapan led var arkadaşlar. Display ekranı var şurada. Şurada bir buton var. Şurada da bir buton var. Şurada da askıyı takacağımız alan. Şurada da mikro şarj girişi arkadaşlar. Evet. Ürün küçük bir ekranı var şöyle gördüğünüz üzere. Ee, şöyle bir parlaklığı ayarlayayım. Evet, bir ve iki ölçüm yapıp sonra onların e, ölçümle alakalı e, toplamlarını, iç açı toplamını hepsini veriyor arkadaşlar. Ekranı biraz daha iyi görebilmek adına. Evet. Ee, şurada alanda bir e, şarj göstergesi var arkadaşlar. Ee, şu anda on, canlı olarak e, burada ölçüm yapıyor. Bakın işte tavanla yükseklik altmış üç santim. altmış, evet. Derece olarak ölçüyor arkadaşlar. Evet, derece ölçüyor şu anda. Şurası derece ölçüyor arkadaşlar. Şuna bastığımızda iki nokta otuz bir, iki bin üç yüz on sekiz milimetre. Yani iki metre otuz bir santim arkadaşlar. Bir daha bastığımızda ikinci ölçümü yapıyor. Sonra ikisini çarpıyor. Değeri bize söylüyor arkadaşlar. Şu yanda da e, ölçüm fonksiyonlarını değiştirebiliyoruz. Bakın küp şeklinde küp ölçebiliyoruz. İç açıları ölçebiliyoruz. İnç değerini ölçebiliyoruz. E, evet. Diğer ölçüm şekilleri. E, şurada bir alan da şu arkadaşlar. Şunu basılı tutunca şimdi şu anda cihazın kendi uzunluğuyla arkadaşlar bakın göstergede sol üstte gösterdiği gibi cihazın e, başlangıç noktasıyla birlikte ölçüm yapıyor. Ama biz bunu basılı tutarsak Evet. Cihazın bitiş noktasından sonrasını ölçüyor. Bakın şurada tek oka düştü. Gördüğünüz üzere. Ee, evet. Ürünün şöyle bir e, testini de yapalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle bir deneme yapacağız. Ürünü şu şekilde koyup şöyle bir başlangıç noktası oluşturmamız lazım ama kendimize. Şöyle şuradan itibaren diyelim. Evet. Şu anda yirmi dokuz on, yani yirmi dokuz santim verdi arkadaşlar. Metremizle de ölçelim. Evet arkadaşlar. yirmi dokuz santimi yine gördük. Ürün oldukça kolay bir şekilde ölçüm yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir daha. İki ürün arası arkadaşlar iki yüz yirmi bir nokta altı arkadaşlar. Evet, şöyle biraz daha çevirelim. Evet arkadaşlar, gayet net ölçüm yapıyor ürün. Ürün oldukça şık. Kullanımı basit. Ee, şu moda aldığımız zaman bakın şöyle söyleyeyim size. Şu anda e, normal e, kare ölçüm yapabiliyoruz. Şu ölçümde küp arkadaşlar. Yani en, boy ve yüksekliği e, ölçtüğümüz zaman metreküp cinsinden bize e, o alanın değerini veriyor arkadaşlar. E, kaç metreküp bir alanda yaşadığımızı e, ölçüsünü verebiliyor. E, ürün gayet şık, kullanışlı, güzel arkadaşlar. Gerçekten harika arkadaşlar, harika.
Bu ürünler piyasada mevcut. Piyasadaki mevcut ürünler bayağı iri ve kaba arkadaşlar. Her zaman insanın yanında taşıyabileceği, küçük cep, kot cebinde taşıyabileceği bir ürün arkadaşlar. Gayet şık. Bize bu ürünü tedarik eden Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.